Biberle soğanımızı, biberle soğanımızı koyduk arkadaşlar. Kavuracağız bunu. Bu şekilde. Sonra patatesimizi atacağız. Sonra domatesimizi atacağız. Pul biberimizi, sirkemizi atacağız. Karabiberimizi atacağız. Tuzumuzu atacağız. Bu kadar arkadaşlar. Suyunu da koyuyoruz. Afiyet olsun diyeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Patatesimizi koyduk arkadaşlar. Kavrulacak bu. Salçamızı da ekliyoruz şimdi. Salçamız da burada. Şu kadar bir şey alacağız. Göz kararı. Salçamızı da koyduk arkadaşlar. Baharatlı güzel bir yemeğimiz olacak.